Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölüm fotoları bugün geliyor arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Fotolar gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Hem de bugün Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üç bölüm özeti gelecek. Bakalım fotolar ve özet gelince bir şeyler anlayacak mıyız diziden? Umarım e, güzel bir bölüm olur. Artık cumartesi günü Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölümünü izleyeceğiz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.